Dikkat!
Nerede ula o Gülhane maymunu?
Müerrem mi komutanım?
Yok ula çavuş.
Çavuş. Çavuş da neresi orada komutanım?
Gel ula buraya.
E, emredin komutanım.
Ula ben sana şimdi üç ay nöbet tutturayım mı he?
E, emredersiniz komutanım.
O nasıl parola işaret aslanım öyle? Manyak mısınız ula siz?
Hangisi komutanım?
Ula Durali Leyla diye parola işaret mi olur?
Ama...
Oo, çok ayıp ya. Hakikaten mi ya?
Ama komutanım siz söylediniz.
Ben mi söyledim?
Siz.
Ben
Kendisi mi söyledi parolayı? Allah Allah. Herhalde gidecek kendine üç ay nöbet yazacak. Demek ki.